Cenab-ı Hak buyuruyor, sizden hayra çağıran, iyilik emredip kötülüğü men eden bir toplum bulunsun. Demek bu en mühim vazifelerimizden biri, bilhassa bugün. Bugün antenleri, çanak antenleri getirdiklerini görüyoruz. Televizyondaki programları görüyoruz. Nesli irşat mı ediyor, ifsat mı ediyor? Bunu kurtarmamızı, evlatı kurtarmanın bir çaresi var mı bugün? Her odaya girdi, hatta cep telefonlarına kadar girdi. Ruhlara zehir serpiyor. E, internet bir bakımdan çok faydalı. Bir bakımdan insanlar onun yanlış sokağına savrulup gidiyor. Selde akan kütükler gibi nerede kaybı, hangi girdapta boğulacağı belli değil. E, modalar geliyor, kandırmaca, senin şahsiyetine çekiyor, senin şahsiyetini kendi fikri, kendi dünyasını kendi şahsiyeti, senin şahsiyetine sokmaya çalışıyor. Mavi moda oluyor, herkes mavi giyiyor. Kırmızı moda oluyor, kırmızı giyiyor. Kadınlarda pantolon moda oluyor, bütün kadınlar pantolon giyiniyor. Entari unutuldu mesela. Halbuki Cenab-ı Hak kadının erkeğe, erkeğin kadına benzemesini men ediyor. Kadın kendi şahsiyetinde olacak, erkek kendi şahsiyetinde olacak. İkincisinin, ikisinin de şey istidatları ayrı. Reklamlar öyle, biri on gösteriyor. Velhâsıl insanlar bir robot haline getiriyor. Globalleşen bir dünya sürükleyip götürüyor. Bunu ta Ağrı Dağı'nın eteğindeki bir yaşayan bir insana dahi aynı programlar gidiyor. E bu zamanda emri bil maruf ve nehy anil münker en mühim insan yetiştirme. Peygamberler bir nesil bırakma endişesindeydi daima. Hazreti İbrahim Aleyhisselam beni ve nefsimi, beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle buyuruyor. Yani kendimin gerçek namazı kılabilmesi ve neslimin de kılabilmesi. Efendimizin vaktinin çoğu ekserisi Mekkelileri çok severdi, Medinelileri çok severdi. Daha da Eshab-ı Suffa ile meşguldü. Yani insan yetiştirmekle. Onları dünyanın her tarafına gönderecek. Onlar numune-i imsal olacak. O şekilde insanlık huzur bulacak.
Hatta Ayşe validemiz diyor, en son diyor cemaatle namaz kıldığında vefattan evvel döndü, arkasına baktı, güzel bir cemaat gördü. O hastane o kadar güzel bir tebessüm etti ki buyuruyor. Mahlukatta bile bir nesil yetiştirme endişesi vardır. Yani bir kedi doğurduğu çocukları bırakmaz orada. Tenhada bırakmaz. Alıp ona saklı bir yere götürür. Diliyle temizler. Zayıflasa bile o beş yavrusuna sütünü verir. Onlar ayağa dikilene kadar onlara bakar. İlahi bir tanzim. Yılan yavrusunu bakarak büyütür. Kaplumbağa yumurtalarını bakarak patlatır. Velhasıl hepsini Cenab-ı Hak bir nesil yetiştirmenin bir sevgisini vermiş. İnsanın için bu nesil yetiştirme bunların sade maddi tarafı değil, manevi tarafı, ruhani. Ya çünkü onlar bize sadakayı cariye olacak, ecir olacak ve yarın bizim için kıyamet günü felaket olacak, bizden davacı olacaklar. Onun için bugün Kur'an kurslarımız olsun, okullarımız olur olsun. En bugün tesir eden neşriyatımız, kitaplarımız ve dergilerimiz. Elhamdülillah Altınoluk dergimiz çıkıyor. yediden yetmişe. Şebnem var, o da hanımlara ait. Çocuklara ait var, Altın Çocuk var. E, genç mecmuası bugün gençliği irşat çok mühim. Gençliğin ruhuna, gençliğin ruhuna girip bir damar bulmak lazım. Bu gençliğin bu ruhuna girip bu damarı işte genç mecmuasına kardeşlerim bunun bir gayreti içindeler. Yüzakı dergimiz var. Bu da bir sanat. Bir müminin ince ruhlu olması lazım, zarif olması lazım. Lisanı, edebiyata aşina olması lazım. Din, dille izah edilir. O, o mecmuamızda ayrı bir mektep elhamdülillah. Ve bu dergilerimize ehemmiyet vermemiz lazım. Ve bilhassa bunun hem kendimiz okuyup istifade etmemiz, bir makalenin yazılması belki on gün, bir hafta sürüyor. Bir emekle oluyor. Onun hem kendimiz istifade etmesi inşallah, hem de neslimize, yavrularımıza inşallah bu okuma kültürünü vermemiz, o zevki vermemiz. Bu da bugün en mühim emri bil maruf ve nehy anil münkerlerden biri olduğunu kanaatindeyim ben. İnşallah Cenab-ı Hak bu üç dergimiz içinde gayretlerinizin artılması inşallah bir sadaka-i cariye olacağı, inşallah bir irşada vesile olacağı kanaatindeyim inşallah. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Bir ben hadis-i şerifle bitireyim istiyorum. Yani bu işin hassasiyeti bakımından. Beşir bin Hassasiye anlatıyor.
Bu bedevi bu zat. Ben diyor Resulullah'a biat etmek için geldim diyor. Allah Resulü bana Allah'tan başka ilah olmadığını, Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğunu şehadet etmemi, namaz kılmamı, zekat vermemi, Allah üzerine, Allah üzere, Allah rızasına hac etmemi, Ramazan orucu tutmamı, Allah'ın cihat etmemi şart koştu. Ben de şöyle dedim. E, ey Allah'ın Resulü, vallahi bunlardan ikisini gücüm, diğerlerini yaparım. Fakat ikisine benim gücüm yetmez dedim. Onlar nedir dedi efendim? Onlar cihat ve sadakadır. Benim canım da kıymetli, kendimi pek fazla zora da sokamam. Sadaka da veremem. Zaten benim birkaç tane deve var, biraz da koyun sürüm var. Onlarla da ben ihticac ediyorum dedi. Yani küçük bir koyun sürüm ve on tane devem var dedi. Onlar da anca diyor, ehlimin dedi ma- maişetini ben temin halindeyim dedi. Ben böyle deyince Allah Resulü benim elimi tuttu diyor. İyice şöyle benim elimi salladı diyor. Vücudumu şöyle salladı diyor Allah Resulü. Yani kendine gel gibi. Buyurdu ki cihat yok, sadaka yok. Peki o halde sen nasıl cennete gireceksin dedi bana. Sadakan yok, cihadın yok. Sen o zaman nasıl cennete gireceksin dedi. Bunun üzerine ben dedim, ya korktum. Ya Resulallah, ben beyat halindeyim. Koştum, bütün şartlara tabiyim dedim. Velhasıl bugün de o sadaka da çok mühim. Cenab-ı Hak bollukta ve darlıkta verirler buyuruyor. Ebu Zer eshabın en fakiriydi. Belki dikili bir ağacı yoktu dünyada. Allah Resulü ona üç tane talimat verdi. Ebu Zer dedi, çorbana su koy dedi fazla. Tane koyacak hali yoktu. Çorbana su koy dedi fazla. Bir. İki dedi, etrafını gözet dedi. Kimler o çorbadan mahrum, etrafını gözet dedi. İkinci, üçüncüsü de bir nezaketle tevzi et dedi. Niye? Çünkü ya uzun sadakat Cenab-ı Hak alacak. Velhasıl bu bugün de en çok mühim olan insana yatırım. Ondan sonra Cenab-ı Hak Allah'ın hudutlarını koruyanlar buyuruluyor. İslam'ı hiçbir yerde unutmamak. Hayatımın her safhasında var mı yok mu? Haklar nasıl, hukuk nasıl? Komşuluk hakkı nasıl, miras hakkı nasıl, diğer haklar nasıl? Ve bu haklar üzerinde de düşünmek icap ediyor. Ben evladımı nasıl yetiştiriyorum? Bu haklara dikkat etmek lazım. Çünkü burada da Allah'ın sınırlarını koruyanlar buyuruluyor. Ondan sonra bunları ifa edenler için müminleri müjdeleyin Cenab-ı Hak buyuruluyor. Bu imtihan sınıfının, bu dershanenin dersleri olmuş oluyor.
Yani kalbimizin ihyası. Diğer bütün ilimler Cenab-ı Hakk'ın verdiği kaideleri tespit. Bir tıp ilmi insan vücuduna konulan kaideleri tespit. Bir botanik toprağa konulan kaide, astrofizik semaya konulan, psikoloji, pedagoji insan ruhuna konulan kaideler. Fakat Cenab-ı Hak bizden kalbimizin ihyasını istiyor. Bu kalemle, kağıtla olmuyor bu. Bu kalbin mesaisiyle olmuş oluyor. Cenab-ı Hak cümlemizin yardımcısı olsun. İnşallah bu dergi, kitap işlerinde çalışan bütün kardeşlerimizin Cenab-ı Hak feyizlerini, güçlerini tezid eylesin. Siz, bizler de hepimize de inşallah bu kardeşlerimize hizmet etmeyi Cenab-ı Hak ihsan eylesin ki bir biz de bu emri bil maruf ve nehy anil münkerden hisse alalım inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizden inşallah razı olur. Burada buluştuğumuz cennette buluşturun inşallah Allah Resulü'nün civarında. Lillahi Teala'l Fatiha.